Brawl Stars'ta doksan tane karakter var ve bu gidişle daha da çok olacakmış gibi duruyor. Bu karakterlerin bazıları topluluk tarafından çok sevilirken bazıları ise nefret ediliyor. Bence çoğunluğun hangi karakterlerden nefret ettiğini hepimiz tahmin edebiliyoruzdur. Zaten çoğu kişinin de sevmediği karakterler ortak. Peki benim? Benim sevmediğim karakterler neler? Bugün size oyunda sevmediğim karakterlerden ve bu karakterleri neden sevmediğimden bahsedeceğim. Fakat önceden uyarı yapmam gerekiyor. Bunlar benim sevmediğim karakterler. Sizin sevdiğiniz bir karakteri ben sevmiyor olabilirim. Siz de benim sevdiğim karakteri sevmiyor olabilirsiniz. Linç yememek için açıklamamı yaptığıma göre ki bu tier list videosunda pek işe yaramadı, daha fazla uzatmadan size nefret ettiğim karakterlerden bahsedeyim. Videoya geçmeden önce hemen şimdi videoyu beğen ve yüz bin abone yolculuğumda bana katılmayı unutma. Ayrıca fikirlerini yorumlara yazmaktan çekinme. Tüm yorumları okuyor ve kalp atmaya çalışıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. İyi seyirler. Listeye onuncu sıradan Chuck ile başlayalım. Bu karakteri soygun modu dışında görmeniz neredeyse imkansız. Çünkü Chuck karakteri sadece soygun modunda işe yarıyor. Başka hiçbir işlevi yok.
Daha önce buradayken senin gibi biri daha böyle demişti.
Belki sıcak bölge oyun modunda görebilirsiniz. Ancak soygun modunda oynandığı kadar başka hiçbir oyun modunda oynanmıyor. Chuck soygun modunda kasaya doğru tabelalarını koyarak hızlıca gidebiliyor. Ve bu sayede kasanın canını çok hızlı azaltıyor. Yani soygun modunda karşı takıma Chuck geldiyse eğer anti bir karakteriniz yoksa maçı yüksek ihtimalle kaybetmişsinizdir. Benim nefret etme sebebim de tam olarak bu. Nefret ettiğim dokuzuncu karakter ise trüf mantarı. Kültür mantarlarından nefret etme sebebim tamamen ultisinden kaynaklı. Çünkü çörek mantarı ultisiyle bambaşka bir boyuta girip yüksek ihtimalle karşısındakini öldürüyor. Eğer sinek mantarı ile karşı karşıya gelirseniz hemen ondan uzaklaşın. Çünkü zehirlidir yüksek ihtimal. En nefret ettiğim sekizinci karakter Larry Lur'u. Aslında nerf yedikten sonra çoğu oyuncu bu karakteri oynamayı bıraktı. Bu listeye koyma sebebim Larry Lur'u oyuna geldiğinde çok güçlü eklenmiş olması ve oyunu domine etmesi. Şu an bile hala çoğu oyuncu ve beni de sinir eden bir karakter. Özellikle Knockout'ın belirli maplerinde çok kanser. Ultisi dolduğunda yanına çağırdığı kardeşiyle sürekli iki kez patlayan vuruşlarıyla beraber aşırı sinir bozucu. yedinci sırada Mico var. Mico'nun engellerin üstesinden atlayabilmesi, rakibe vurup kaçması, rakibin cephanesini çaldığı yıldız gücü olması gibi faktörler onun nefret edilme sebebi. Eğer Piper gibi nişancı bir karakter kullanıyorsanız Mico ile göz göze gelmeyin derim. Mico'nun size arda arda vurmasına izin verirseniz ölmeme imkanınız yok. Ve bu sebeple nefret ettiğim karakterler arasında Mico da var. Hatta maymun olmasaydı büyük ihtimalle daha da ileride olabilirdi. Altıncı nefret ettiğim karakter Hank. Aslında Hank'i birkaç ay önceye kadar hiç oynamıyor, rakip takımda görmüyor ve beğenmiyordum. Ancak son zamanlarda aldığı bufflar ve hiperşarj sebebiyle genel olarak oyuncuların ve benim de nefretimi topladı. Hiperşarjını eminim görmüşsünüzdür. Atışları rakibi takip ediyor. Savaş topu, knockout, hesaplaşma, sıcak bölge, kısaca tüm oyun modlarında oynanan bir karakter haline geldi. Ancak tüm bunlara rağmen yakın bir zamanda nerf aldı ve artık pek kullanılan bir karakter değil. Beşinci nefret ettiğim karakter Stu. Stu'nun tek bir vuruşuyla ultisinin dolması, Ve ultisini kullandığında ileri doğru atılması, vuruşlarından kolayca kaçması ve kaçarken de rakibe vurup yine ultisini doldurup yine kaçması çok sinir bozucu. Bu durumdan bir ben nefret etmiyorumdur herhalde. Stu'nun duvarları kırıp öldürmesi gerçekten sinir bozucu. Ek olarak savaş topunda ultisini hemen doldurabildiği için topu hızlıca atıp gol atabiliyor. Bu sebeplerden dolayı Stu'yu ne kadar sevsem de nefretim de bir o kadar fazla. Dördüncü sırada canlı bomba Tick var. Tick'ten nefret etme ve sevmeme sebebim tamamen oynanış tarzından dolayı. Normal saldırısında üç tane mayın bırakıyor ve bu mayınlar birkaç saniye boyunca yerde duruyor. Hareket edemediğiniz için çok sinir oluyorsunuz. İşte Tick bunu yaparak alan kontrolünü sağlıyor. Bunun üstüne bol mayın aksesuarını kullandığında altı tane mayın atarak rakip takımı daha çok deli edebiliyor. Ultisinde ise yere kafasını yani bomba bırakıyor ve bu bomba rakip takımı takip ediyor. Bu sebeple çok sinir bozucu bir karakter haline geliyor. İlk üçe geldik. Sizce ilk üçte hangi karakterler var? Dynamike mı, Rico mu? Yoksa hepinizin tahmin ettiği o karakter mi? Üçüncü sırada Mortis karakteri var. Mortis bildiğiniz gibi oyuna ilk eklenen karakterlerden biri. İlk eklendiği zamandan bugüne kadar çok kez değişime uğradı. Mortis'in ileri atılarak saldırı yapması tüm atıcı karakterlere anti bir karakter. Bu sebeple main karakteri atıcı olan oyuncular Mortis'ten haliyle nefret ediyor. Bunların dışında Mortis ultisinin kendi canını yenilemesi takım savaşlarında yenilmez oluyor. Eğer aynı anda rakip takımdaki iki karakteri ultisini tutturabilirse çok hızlı bir şekilde tekrardan ultisi doluyor. Bu taktiği yapan bir Mortis görürseniz o maçı yüksek ihtimalle kaybetmişsinizdir. Düşünsenize atıcı bir karakter aldınız ve karşınıza Mortis geldi. Eğer rakip iyi bir Mortis oyuncusuysa sizi deli edip oyundan soğutacak. İşte Mortis böyle kanser bir karakter. Umarım Enzel ve Dawn bu videoyu izleyip bana kızmaz. İkinci sıradaki karakter Kit. Kit'in görünmez olma aksesuarı, rakip takımın üstüne atlayıp sersemletmesi gibi özellikler bile gayet nefret edilmesine sebep oluyor. Kit karakterinin ilk eklendiği zamana bakarsanız nasıl oyunu tamamen domine ettiğini bilirsiniz. Kit'in nefreti ilk eklendiği zamana yani on altı ay öncesine kadar uzanıyor. Kit kullandığı aksesuar ile kolayca saklanabilir, rakipten kaçabilir. Sadece saklanmak için değil, hücum yaparken de bu aksesuar çok işe yarıyor. Ayrıca ultisi oyundaki en hızlı dolan ultilerden biri. Benim Kit'ten nefret etmemin en büyük sebebi ise Knockout oyun modunda takım arkadaşlarıyla taktik yapılması. Kit ve yanında tank bir karakter olunca ölümsüz oluyorlar. Çünkü Kit habire can sağlarken kullandığı aksesuar da üstüne üç bin küsür can sağlıyor. Neredeyse ölümsüz oluyorlar ve maçı büyük ihtimalle kaybediyorsunuz. Fakat bana denk gelmese de Kit karakteri şüphesiz toplulukta en fazla nefreti yakın zamanda düzeltilen Kit hilesi yüzünden kazandı. Birinci hepinizin tahmin edebildiğini biliyorum. Aşağı yukarı en nefret edilen karakter denince herkesin aklına gelen karakter aynıysa harbiden en nefret edilen demektir. O karakter tabii ki de Edgar. Edgar iki bin yirmide eklendi ve eklendiği andan itibaren herkes bu karakteri kullanmaya başladı. Her maça girdiğinizde tüm oyuncuların Edgar'ı kullandığını görüyordunuz ve bu ciddi anlamda çok sinir bozucuydu. İlk eklendiğinden şimdiki zamana kadar bile bu nefretini daha da çok arttırdı. Ve Edgar oyundaki en sinir bozucu karakter olmayı başardı. Yıllar boyunca dengeleme değişiklikleri gelse de halen çok güçlü ve nefret edilen karakter olarak karşımıza çıkıyor. Bunları dememin sebebini aslında sizler de biliyorsunuz. Ancak yine de söylemek zorundayım.
Edgar'dan nefret etmemizin birçok sebebi var. Aslında Edgar'ın nefret edilmesinin temel sebebi onu oynayan toksik oyuncular. Toksik oyuncuların yaptığı şey ise hepinizin bildiği gibi kendi etrafında dönüp dislike emojisi atmasından kaynaklanıyor. Ama buradaki asıl detay karakterin de toksik olması. Görünüşü dahil. Rakip takımın üstüne atlaması, atladığında verdiği hasar, rakibe vurduğunda kazandığı can, çoğumuzun ondan nefret edilmesinin asıl sebebi. Yine iki bin yirmiye dönersek, Edgar o zaman herkese ücretsiz olarak verilmişti. Tüm oyuncular bu karakterlere sahip olduğu için toksiklik de kaçınılmaz olmuştu. Edgar artık ücretsiz verilmese de destansı bir karakter olduğu için çoğu oyuncu kolayca alabiliyor. Hatta oyuna yeni başladıysanız on beş gün oyuna ard arda girdiğinizde kolayca Edgar'a sahip olabiliyorsunuz. Supercell, Edgar bu kadar toksik bir karakter olmasına rağmen neden hala oyuncuların Edgar'a sahip olmasını istiyor anlamıyorum. Üstelik Edgar'dan sadece karşı takıma geldiği için nefret edilmiyor. Eğer randomlarla maç girerseniz takım arkadaşınız Edgar ise iyi oynama şansı bayağı bir düşük. O maçı yüksek ihtimalle Edgar alan Tomar yedi yüz elli üç sebebiyle kaybedeceksiniz. İşte Edgar sadece rakip takımı değil, kendi takım arkadaşlarını bile sinir etmesiyle nefret kelimesinin vücut bulmuş hali oluyor. Tabii ki de bunu her Edgar oyuncuları böyle olduğu için söylemiyorum. Lütfen herkes üstüne alınmasın. Ancak dürüst olmak gerekirse her on Edgar'dan dokuzu kötü oynuyor. Bunu kendinize deneyimlemişsinizdir. Ek olarak önceden saydığım dokuz karakteri de Edgar kolayca öldürebiliyor. Toksik karakterlerin en toksiği desek yanlış olmaz. İşte tüm bu olaylar sebebiyle hem bana göre hem de Brawl Stars topluluğuna göre Edgar oyundaki en nefret edilen karakter. Siz de kendinize göre en çok nefret ettiğiniz karakterleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yazdığınız tüm yorumları okuyor ve kalp atmaya çalışıyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Video bitti sandınız değil mi? Hayır hayır. Bonus bir karakterimiz daha var. Bonus karakter ise Buzz Işıkyılı. Buzz Işık Yılı'nı sevmiyorum. Çünkü o bir